Merhabalar arkadaşlar, Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere sebzeli köri soslu tavuk pişireceğim. Gördüğünüz malzemelerimiz bunlar. Yine yeğenimin tavsiyesi üzerine bu tarifi denemek istiyorum. Benden istediği için. Şöyle yarım kilo kadar tavuk göğsümüzü jülyen şekilde güzelce ince ince kesiyoruz. Tabii ki siz bunu istediğiniz şekilde de kesebilirsiniz. Kare kare de olur, kuşbaşı şekilde. Yani bu sizin isteğinize bağlı aslında. Şöyle ince ince kesersek görsel açısından da güzel olacak. Evet, şöyle ince ince keselim. Şöyle hepsini doğradıktan sonra pişirme kabımıza yarım çay bardağından çok az fazla sıvı yağımızı döktük ve üzerine doğramış olduğumuz tavukları ilave edip bunları güzelce kavuruyorum. Hafif suyunu çekene kadar kavuruyoruz. Bu arada kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. bin abone olmamıza çok az kaldı. Şöyle hafif suyunu çektikten sonra ben videonun uzamaması için daha önceden doğradığım iki tane kapya biber ve iki tane yeşil biberimi güzelce aynı yine tavukları kestiğim gibi jülyen şekilde kestim ve bunları da ilave ettim. Bir beş dakika kadar biberlerin de hafif kızar, kızaracak şekilde güzelce pişiriyorum. Daha sonra içine bir çay kaşığı kadar karabiber, bir çay kaşığı kadar toz şeker ve bir tatlı kaşığı kadar da tuzu ilave ettim. Bunları da şöyle güzelce karıştırdıktan sonra iki diş sarımsağım vardı. Bunları ufak ufak doğradım. Bunları da ilave ettim ve sarımsak buna çok güzel bir aroma verecek, lezzet verecek. Mutlaka denemenizi isterim. Çok lezzetli bir tarif. Şöyle güzelce piştikten sonra biberlerim de çok güzel pişti. Şimdi iki yüz gram kadar kremam var. Onu ilave ediyorum. bir iki dakikada bu şekilde pişireceğim. Şöyle kremanın iyice özleşmesi için bir iki dakika pişmesi yeterli olacak.
Daha sonra üzerine bir buçuk çay kaşığı kadar köri toz olarak ilave ediyorum ve köriyi döktükten sonra çok fazla ocakta bekletmememiz gerekiyor. Hemen almamız gerekiyor. Hemen bir iki dakika şöyle bekletip karıştırıp alıyoruz ocaktan ve servis ediyoruz. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Görüşmek üzere.